Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size kısa kirişlerde, betonarme kısa kirişlerde ortaya çıkan kesme güvenliği sorunu nasıl halledilebilir onu anlatmaya çalışacağım. O kirişin hasar görmemesi için neler yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Genelde zaten biliyorsunuz iki perde arasında olan kirişler veyahut da iki uzun kolon yahut da bir yerde bir perde diğer tarafta uzun kolon olan yerlerdeki kısa kirişlerde problem yaşanıyor. Nedir? Büyük kesme kuvveti çıkıyor. Ve kesinlikle oradaki kirişler çatlıyor. Depremden sonra giderseniz bu oluşturduğunuz iki perde arasındaki ya da iki uzun kolon arasındaki yerlere bakarsanız oradaki kirişlerin çatladığını kesinlikle görürsünüz. Yani o kaçınılmaz. Dolayısıyla bu tür yerlerde hasarı azaltmak için, kesme kuvvetini artmak için ne tür önlem alırız? Bunu anlatacağım. Bunu her yerde uygulayabilirsiniz. Her projede uygulayabilirsiniz. Öncelikle şu kısa kiriş nedir acaba? Ona bir bakmamız lazım. Tabii şu kiriş, şunlarda iki tane uzun kolu. Bu kiriş 30 olabilir, 35'lik olabilir, 40'lık, 45'lik, 50'lik, 60'lık neyse olabilir. Dolayısıyla aslında buradaki tanımı şöyle yapmak lazım. Şuna L dersek L bölü H ile ilgili bir durum. Burada benim kirişim 50'lik, 30-50'lik ve açıklığında 150. Yani burada dikkat ediyorsanız 150'ye 50, 3 gibi bir oranım var. Eğer açıklık 200 olsaydı 200 bölü 50, 4 gibi bir oranım olacaktı. Yani bu büyüdükçe bu oran kirişte uzuyor. Kısa kirişten bahsedemiyoruz. Dolayısıyla genelde 3'e kadar olan durumlarda, yani 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3'ten küçük olduğu durumlarda oradaki kirişte muazzam kesme kuvvetleri oluyor. Dolayısıyla siz muazzam etriye, sık etriye, büyük çaplı etriye yerleşmek zorunda kalıyorsunuz. Uygulamalarda da genelde uygularsanız bunu baktığınız zaman işte 3 ve 3'ten küçük olanlarda bunu uygulayabilirsiniz. Ama ben 4'te de uygulayacağım. Kesme kuvveti çok büyük. Evet, bu yöntemi de uygulayabilirsiniz. Onda bir problem yok. Bu yöntem nedir? Onu anlatayım. Bakın, bu kesme kuvvetlerini etriyeler haricinde de bir takım şeylere aldıracağım. Esas olay bu. Etriyelerim var. Ben onları çizmedim. Hesaplarda bulduğunuz ne etriye ise yine koyuyorsunuz onları. Bunlar ekstradan daha sonradan koyduğum donatılar. Şu ikisi. Kesit çiziyorum bunları. Kesit çiziyorum. Nasıl koydum? Nasıl koydum? Şu kirişimin etriyesi, işte üst donatılarım, işte üst donatılarım, işte alt donatılarım. Bu donatılarım da şöyle.
Yani şuradan kesit çizdim. 4 tane üstte, 4 tane alttan misal. Yani şu aynı şekilde şurada da var. Deprem yönü bu taraftan ve deprem yönü bu taraftan olarak düşünün. Tam şuradan kesit aldığımı düşünün. Üsttekiler, alttaki 4 tane, üstteki 4 tane, dikkat ediyorsanız görüyorsunuz onları. Üstteki 4 tane, alttaki 4 tane. Yerleşimi bu. Ben de bunu bu şekilde gösterdim. Şimdi hesap tekniğine bakalım. Hesap tekniğine bakalım. Acaba ben bunu nasıl hesaplayacağım? 20 tonluk bir kombinasyondan gelen kesme kuvvetim var. Maksimum kuvvet bu. 20 ton. Yani baktım bir tane GQE'de 20 tonu gördüm. Veya 50 hesaplarsınız. Yani düşey artı maksimum deprem kuvvetinden gelen. Ona göre hesap yapacağım. Şunları detaylandıracağım. Bunun için ortaokulda öğrendiğim üçgen bağlantıları var. Ondan yararlanacağız. Yani bunları biz ortaokulda öğrendik. Bakın şurada bir üçgen oluşuyor. Şu diğerini sileyim. Bu var ama kafamızı karıştırmasın diye bunu sileceğim. Size çünkü ortaokulda öğrendiğim üçgen bağlantılarından bir takım şeyler çıkaracağım. Aslında ortaokul bilgilerimizi burada kullanıyoruz. İşin doğrusu bu. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Gördünüz mü? Orada bir üçgen. Şu mesafe ne? 50 idi. Şurası 3 santim pas payı. Şu ikisinin arası da 10 santim, şunların arası. Yaklaşık orada. Şurası 13 santim. 13 santim gitti şurada. Yukarıda da dikkat ediyorsanız sadece bir şey var. Pas payı var. Yani 16 santim. 50'den 16'yı çıkarırsanız üçgenin şu kısmı 34 santim kaldı. Gördünüz mü? 34 santim. Yazdım. Alt kısmı nedir üçgenin? 150 santim işte. 150 santim. Onu çıkarttım. Şunu çıkarttım. İşte bu. 34'e 150'lik bir dik üçgen. Var mı burada kafamızı karıştıran bir şey? Yok. 34'e 150'lik bir dik üçgen var. Şurası nedir? Şuraya da atıyorum alfa açısı değil. Her ne açısı diyeceksiniz. Şurayı bulun. Hipotenüsü bulun. Bulalım hemen hipotenüsü. Yine ortaokul bilgilerimizle. Karesi artı 150'nin karesi. Artı buraya da x diyelim. Eşittir x'in karesi. Değil mi? Şu. Bulalım x'i. Hepiniz bulun.
Kökünü alacağız. 154. Yani şurası da 154 santimmiş. Şunu siliyorum. Bakın ortaokul bilgilerinizi kullanırız. Bir şey yapmadınız. Ortaokul bilgilerinizi kullanırız. Sinüs alfa nedir? Yine ortaokul bilgileri. Şuraya yazalım hatta onu. Sinüs alfa. Karşının hipotenüs oranı. Kosinüs alfa neydi? Komşunun hipotenüs oranı. Yani 150'nin 154. Sinüs alfa 34 bölü 154'tü. Hemen onu bulalım. Buldum. Ne çıktı? 0.22. Sinüs alfa 0.22'ymiş. Buldum. Sinüs alfa 0.22'ymiş. Orayı bulduk. Bakın üçgen bağlantılarından orayı bulduk. Şimdi gelelim işimize. Yani benim üçgenim bu. Kesme kuvvetim ne? Bakın o kesme kuvveti tam şuradaki kuvvet. Ne kadar bu kuvvet? 20 ton. Doğru mu? Oradaki kuvvet 20 ton. Çünkü kesme kuvveti neydi? Tam olarak kirişe paralel olan kuvvet. Bakın şimdi şurası 20 ton. Benim burada amacım ne biliyor musunuz? Şu kuvvet böyle ya. Acaba bu kuvvetin iz düşümleriyle bu hale getirebileceğim ben. Şu iz düşümünü alacağım ki bu kuvveti bu karşılasın. Bakın görüyor musunuz? Bunun iz düşümü bu. Yani hem bu yönde iz düşümü var hem de diğer yönde iz düşümü var. Dolayısıyla şuraya getireceğim. Şimdi sinüs alfa neydi? Sinüs alfa eşittir 20 tonun hipotenüs oranı. Hipotenüs şu. İşte ben o kuvvete tam donatımdaki F kuvveti dedim. F kuvveti işte. Sinüs alfa neydi? Tabii bu bütün donatıları, böyle aşağı olan bütün donatıları kapsıyor. İşin doğrusu da o. Onu da söyleyeyim. Yani şu şekilde olan bütün donatılar kaç tane varsa. 3 tane, 5 tane bu toplam donatıyı kapsıyor. Sinüs alfa neydi? 0.22 idi. Bulmuştum ben onu önceden. Eşittir 20 bölü F. F kuvvetim neymiş? F kuvvetim neymiş? F 20 bölü 0.20. Hemen onu bulalım. 20 bölü 0.22, özür dilerim. 20 bölü nokta 22. 20 bölü 0,22. 90 ton. Yaklaşık. Bakın 90 ton. Ben kesme kuvvetini, dik olan kesme kuvvetini, attığım yatay donatıya taşıdım. Yani ben artık şuraya hiç etriye bile hiçbir şey bile atmasam, şu kuvvet onu alacak. Burada oluşturduğu kuvvet, yani 90 ton kuvvet oluşturuyor şu yönde. Öyle söyleyeyim kabaca. Şu yönde oluşturduğu kuvvet 90 ton. Özür dilerim, 90 ton. Ama böyle bir kesme kuvvetim var. Şöyle bir dik donatı atsaydım bunun buna iz düşümü yok. Yani bu attığınız yatay donatı ki attığınız yatay donatılara dikkat ediyorsunuz kesme kuvvetine. Bu bağlamda çekme ve basınç olarak almıyor. Şöyle atarsanız bakın iz düşümü düşer. O zaman alır. Onun için biz de çapraz attık ve bu 20 tonun iz düşümü oldu. 90 ton civarında kuvvet taşıyacak bu donatılar. Dolayısıyla kesme kuvvetinde bu karşılamış oluyor aslında dikkat ediyorsanız. İz düşümüyle kesme kuvvetinde de karşılamış oluyor. Kesme kuvvetinin bir bölümünde bu karşılamış oluyor. Anladık. Bu 90 ton olacak. Yani şuradaki toplam kaç tane şurada da var, altta da var. Tersini düşünün. Toplam 90 ton kuvvete maruz kalacak. O 90 ton hangisi? Bu 90 ton nasıl olduğunu öğrendik. 90 ton nasıl olduğunu öğrendik. Şuradaki kuvvet 90 ton olduğuna göre benim şu koyduğum çubuklar 90 tona dayanımlı olmalı. Kaç tane çubuk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olduğunu düşünün. Yani gerekirse 10 tane de atabilirsiniz. O işin ayrı boyutu. Ben 8 tane atacağım burada. En az 4 tane atmak, 4'er grup atmak zorunda. Veyahut da tek ortaya atabilirsiniz 4'lü. O kesme kuvvetin büyüklüğüne göre değişir. Bakalım ben 8 tane atacak şekilde düşündüm bunu. Ben 8 tane atıyorum. 90 tonu 8 donatı karşılıyor. Benim hesaplarımda. Bir donatıya ne kadar düşüyor? 11.25 ton. 11.25 ton bir donatımın alacağı kuvvet. Yani şu donatım 11.25, şu donatım 11.25, arkadaki 11.25, 11.25, şunlar var. 11.25, 11.25, arkasındaki 10. Yani hepsi 11.25 ton karşılıyor. Anladık. Peki 11.25 ton karşılıyor.
3650 kilogram bölü santimetre kare. 1 santimetre kare donatımını karşılayacağı değil mi? 1 santimetre kare karşılıyorsa 11.250 kiloyu acaba kaç santimetre kare donatı lazım? İşte bu. Gördünüz mü? Kaç santimetre kare donatı? Bulalım hemen. 11.250 bölü 3650 eşittir. Bölü 11.250 bölü 3650. Ne çıktı? 308 santimetre kare. Benim bir çubuğum bunu taşımalı. Bir çubuğum. Fi 20 neydi? 3.14'tü. Tamam. Bir tane fi 20 şu. Bir tane fi 20 bu. Yani burada 8 tane fi 20 var. Fi 20, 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 fi 20. Veyahut da ortalara da koyarsınız. Atıyorum 10 tane, 12 tane olur. Bunlar fi 20 olmaz da fi 16 olur. Veyahut da işte nasıl olacak? 6 tane, 8 tane olacak. O şekilde düşünün. Yani şu dörtlü olmaz da ortalara koyun dediğim şu. Ortalara koyma. İşte 6 tane olur. 8 tane olur. Dolayısıyla sizin burada kullanacağınız donatı fi 20 ve sonuçta da koyacağınız donatılar aynen şu şekilde olur. Ve kesme anında burada oluşan, şurada oluşan 20 ton vardı ya, burada oluşan 20 ton şurada 90 tonluk ve donatınızda her donatınızda 11.25 tonluk bir kuvvet doğurarak çekilir ya da basıncı uğrar. Deprem kuvvetine göre 11.25 ton, 11.25 ton kuvvete şu kesme kuvveti dönüştürülerek sistem tarafından karşılanır ve hasarda en azından minimum hasar görürsünüz. Öyle parçalanma, bölme, düşme, tam göçme bu tür şeylerle karşılaşmazsınız. Demek ki şu donatılara her türlü kısa kirişte koymanız lazım. Bunlar etriyelerin haricinde. Etriye hesabını yapacaksınız. Etriyeler koyduktan sonra. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ya bu hesabı yaptınız, tamam anladık. Ortaokul bilgileriyle, matematik bilgileriyle yaptık ama ya unuttum ben ortaokul koymak istiyorum. Hiçbir şey yapmasanız bile kısa kirişlerde şu tür donatıları hesapsız bile yapsanız bakın işiniz olur. Hesapsız bile yapabilirsiniz aslında. Çok basit şeylerle yapabilirsiniz. İşte Tabii şunu da unutmayın. Hani burası 150 santim. Bu 200 santim olur, 100 santim olur. Her seferinde şunu hesaplamanız lazım. Hani size kaç tane donatı gerekli. Her seferinde bunu hesaplamanız lazım. Çünkü üçgen şeyleri değişiyor. Bağıntıları değişiyor üçgene göre. Her seferinde bunu hesaplayıp ilgili yere koymanız lazım. Çok zor bir hesap değil. Dikkat ediyorsunuz. Bildiğiniz ortaokul bilgilerinden kullandık. Ortaokul bilgilerini kullandık ve şu donatıların kaçlık olacağına karar verdik. Dikkat ediyorsanız burada şu da var. Burada kuvvetin yönü şu veya bu. Aslında bu bir normal kuvvet. Kirişe baktığınız zaman kirişte de bir iz düşümü olarak kiriş eksenine paralel bir kuvvet de var. Doğal olarak. Doğal olarak. Yani aslında bu kirişte bir de normal kuvvet de oluşuyor. Onun için kirişte normal kuvvet de oluştuğu için burkulma da önemli hale geldi. Adeta kolonumsu bir yapı oldu. Onun için bu durumlarda her 20 santimde bir, her 20 santimde bir kiriş çirozu atmak zorundasınız enine. Aynı kolonlarda gibi. Çünkü artık normal kuvvet de var burada. Bundan kaynaklı normal kuvvet de var. Bir 20 santim geçmeyecek şekilde bir çiroz atmak zorundasınız. Aynı şey bu taraf için de geçerli. Yok, donatını nasıl atacağım? O zaman gövde koyacaksın, atacaksın. Böylece de burkulmayı da önleyeceksin. Bu çatlamayı, göçmeyi, hasarı, şunu bunu her şeyi önleyecek bir tedbir ve kirişiniz büyük sıkıntı yaşamaz, büyük hasar görmez. Her projenizde uygulayın bunu. Her projenizde kafanıza yatmayan, etriyelerin çok sık olduğu, etriyeler çok sıksa kesme kuvvetiniz çok büyüktür. Öyle projeler görmüşsünüzdür ki fi 15, fi 10, 1, 2 hesaplara bile bakmadıkları için bunlar var. Çok sık demek ki kesme kuvveti büyük. Bunları atın. Yani bunları kullanın artık. Burada önemli olan husus bir de şu. Tamam buraya attım da bundan sonrası ne olacak? Şu ne olacak? Bunun da buraya girmesi lazım ki bu çekme kuvveti alabilsin. Doğru mu? Ve bunun da buraya girmesi lazım. Yani şunun şuraya girmesi lazım. Ne kadar girmesi lazım? A. Aynı şekilde bu. Ne kadar girmesi lazım? Ne kadar girmesi lazım? Buna A diyelim. Ne kadar gireceğine. A eşittir. LB'yi bir hesaplayalım. LB'miz neydi? Bildiğimiz kenetlenme boyuydu. Alın LB'yi hesaplayalım. 0.12 çarpı FYD bölü FCTD. C3037 kullandığımı varsaydım. Çeliğimiz de belli.
0,12 çarpı 3650 bölü FCT'de 30-37 yani 30'unkisi 19 kilogram bölü santimetre kare çekme dayanımı. Bunu 1,5'a bölerseniz de 12'yi görürsünüz. 12. Buradan ne çıktı? Çarpı fi var şurada. Onu da unutmayalım. Yani donatının çapı. Donatım kaç çıktı? Benim kullandığım 20'likti. Fi 20 yani 2 santim. Hep santim çalışıyorum ya. Kilogram bölü santimetre kare. Kilogram bölü santimetre kare santim. Buradan LB'm ne çıktı? LB. Hemen onu da yapın isterseniz. 3650 bölü 12 çarpı 2 çarpı nokta 12. Burada neyi buluyoruz? LB'yi de bulmuş oluyoruz burada. 72 santim çıktı. Değil mi? LB kenetlenme boyu 72 santim. Şu kısımlar A dedik. A eşittir 1,5 LB. Yani uzun kolonlara veya perdelere girecek kısım 72'nin 1,5 katı 36'yı ekleyin. Ne eder? 108 santim. A eşittir 108 santim. Bunlar buralara 108'er santim girecek. Hepsi. Ve çapraz donatılarla sonuçta siz ne yaptınız? Çapraz donatılarla kirişin kesme güvenliğini sağladınız. Kirişin hasar görmesini engellediniz. Bunu her projenizde uygulayabilirsiniz. Açıklık 150 santim, kiriş 40-50 baktınız. Orada bir kesme probleminiz var. Kesme probleminiz var. Hemen elle hesap yapabilirsiniz. Ortaokuldaki üçgen bilgilerinize göre. Hemen şu kesme kuvvetini şuraya taşırsınız. Ne kadar oluşacak. Ona göre de halledebilirsiniz. Tabi burada mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bakın çok uzun bir kiriş. Nispeten uzun. Hani diyelim ki 4 metre falan. Bunu da kullandığımız zaman şuradaki ne demiştik? V. Bunu da kullandığımız zaman bakın şuradaki alfa çok küçük. Epey küçülüyor. Dolayısıyla pek işe yarayacak bir şey değil bu. Pek işe yarayacak bir sistem değil. Onun için kısa kirişlerde daha ziyade, yani kiriş kısaldıkça bakın çok kısa bir kiriş, çok, çok kısa bir kiriş, çok kısa bir kiriş. Sinüsü düşündüğünüz zaman çok kısa bir kiriş. Şurada kesme kuvveti oluştu.
Koyduğunuz donatı sizin nasıldı? Şöyleydi. Bakın ne kadar etkili. İz düşümünü falan düşündüğünüz zaman bakın ne kadar etkili. Veyahut da şöyle düşündüğünüz zaman kafanız karışmasın, hemen onu yapayım. İşte şöyle koyduğunuz çapraz donatı. Şöyle aşağı koyayım bunu. Koyduğunuz çapraz donatı. Şurada da V'niz vardı. Bakın sinüs büyük olduğu için ne kadar iz düşümü büyük bu V'nin. Dolayısıyla kiriş büyüdükçe şu çapraz donatıların etkinliği de daha artıyor. Kiriş uzadıkça da zaten çapraz donatıya gerek yok. Bunu her bu tür kirişte kesme kuvvetinin sorun olduğu nispeten bu anlattığım ölçülerde kısa kirişlerde kullanabilirsiniz. Perde bağ kirişlerinde kullanabilirsiniz. Bu tür kirişlerde kullanabilirsiniz ve o kirişinizin hasar görmesini engellemezsiniz. Hesabı da çok basit zaten. Görüyorsunuz ortaokuldaki üçgen bilgilerimiz. İyi çalışmalar.